Salak konuşup moralimi bozuyon Anlayamadım ben seni anlamakta istemiyorum Seni iyi tanıdım kendi buna sanıyon Yağmur lavara su vermem bunu sen de biliyon Gülüşünü ölüyordum bir zamanlar seni de sen nasıl bir şeysin Allah belanı versin Kendini ben mi zavallı bilirsin Olmayan ya Aklını kullan bebeğim İki öğrenci bir dilenci Bizim burada hayat böyle abi Öldüm hani dünya fani var mı başka bir şey Böyle hayat olmaz olsun olmaz olsun olmaz olsun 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 şimdi herkes deli oluyor ve de deli oluyor ve de deli oluyor Aşkı kendi gibi bas sanıyor Hey güzel bayan egon tavan ve de yakışmıyor sana olan bu havan Bu saatten sonra olanlara katlan geri gel olsa ufaktan yaylan İki öğrenci bir dilenci bizim burada hayat böyle abi Ölüm hani dünya fani var mı başka bir şey Böyle hayat olmaz olsun Olmaz olsun Olmaz olsun almaz Olsun almaz olsun almaz Olsun almaz olsun almaz Olsun nasıl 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 bir nasıl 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 Salak salak konuşup moralimi bozuyor Anlayamadım ben seni anlamak da istemiyorum Seni iyi tanıdım kendi okuna sanıyon Yağmur havada su vermem bunu sen de biliyon Gülüşünü ölüyordum bir zamanlar seni ve de sen Nasıl bir şeysin Allah belanı versin Kendini beğenmeyi zavallı bilirsin Okmayan aklını kullan bebeğim